Dilsel grup olarak modern dil biliminde dört büyük grup olarak adlandırılıyor. Bir tanesi Kuzeybatı Kafkas dilleri grubu. Buna Adigece, Abhazca, Ubuhça giriyor. Bir tanesi Kuzeydoğu veya Dağıstan dilleri grubu. Buna Dağıstan'daki birçok dil grubu giriyor. Onları birazdan anlatacağım. Bir Orta Kafkas dil grubu. Buna Çeçence, İnguşça giriyor. Bir de Güney Kafkas dilleri var. Güney Kafkas dillerin bir tanesi otokton, yerli dil, Gürcüce ve bağlı diller. Diğer iki tanesi ise biri Turani bir dil, Azeri Türkçesi veya Türkçe, diğeri de Hint-Avrupa bir dil olan Ermenice. Güney Kafkasya'da da bu üç dil teşkil ediyor. Bunların içinde Kuzeybatı Kafkas dilleri üç ana gruba ayrılıyor. Adigece, Ubuhça ve Abazca. Ubuhça bugün büyük ölçüde bilimsel çalışmalar dışında yok olmuş vaziyette. Konuşan nüfusu kalmamış ve Adigece'de aşağı yukarı geçmişteki Çerkezlerin yaşadığı yerler bugünkü topraklardan biraz daha kuzeyde. Azak Denizi kıyısı o civarlarda. Fakat on üçüncü yüzyılda Moğol istilası itibaren aşağı doğru göçler başlıyor. Bugünkü bölgeye yerleşiyorlar. Öncelikle Doğu ve Batı olmak üzere iki grup, büyük gruba ayrılıyor. Bunların iki Batı lehçesi veya Kuzey Çerkezleri dediği bazı Çerkez kabilelerinin kullandığı en fazla Abze ve Şapsığ diyaleklerinin çoğunlukta olduğu bir grup. Doğu Adigece'yi ise Kabardeyce, Besleney dili ve Besleney ağzı teşkil ediyorlar. Fakat tabi tarihi şartlar, ekonomik şartlar, kültürel şartlar altıncı altı yedi yüzyıl kadar önce, yani bin dört yüz bin beş yüzden itibaren Kabardeylerle Çerkezler artık aynı etnik kökten gelmekle beraber, Adige kökünden gelmekle beraber iki farklı etnos olarak teşekkül ediyorlar. Yani hem bu dillerindeki az veya çok farklılıklar hem de kültürel hayatlarındaki ve gündelik yaşayıştaki farklılıklar bunu gösteriyor. Ubuhça dediğim gibi Abazca ile Çerkezce, Adigece arasında bir bağlantı dilini teşkil ediyor. Fakat günümüzde artık konuşan insan kalmadı. Abazca Kuzeybatı Kafkasya'nın diğer grubunu teşkil ediyor. Bu da Kafkasya'nın yerel dili. İkinci dil grubu Kuzeydoğu Kafkas dilleri. Bunlar Dağıstan dili olarak da adlandırılıyor. Dağıstan'da konuşulan ve otokton diller. Çünkü bunlar Dargınca, Andice, Rutulca, Avarca gibi diller. Bir de burada Dağıstan'da konuşulup da bölgesi olmayan diller var. Mesela Tat dili denen bir dil konuşuluyor. Bu Farsça kökenli bir dil. Nogaylar, Kumuklar Türkçe konuşuyor. Bu Ural Altay kökenli bir dil. Yine Kuzeybatı Kafkasya'da Karaçay Balkarların konuştuğu Karatay Türkçesi var. Bu bir takım Kafkas unsurlarla karışmakla beraber Altayık bir dil. Bir de yine Orta Kafkas dil grubu var. Bunda da bir yerli dil grubu var. Vaynah dil grubu. Bugün günümüzdeki Çeçence ve İnguşça'nın ortak atası. Hem dil olarak hem etnik olarak. Onlar Orta Kafkas dilleri. Bir de yine yerel olmayan bir dil var. Oset, bunlar İran kökenli bir dil kullanıyorlar, Osetçe. Tabii bütün bu dillerin şiveleri var, ağızları var. Kafkasya, Dağıstan'daki dillerde dediğim gibi Dağıstan dili olarak adlandırılıyor. Avarca, Andice, Dargınca, Lezgice ve bunların da kendi içinde ağız farklılık olan diller var. Bir de Güney Kafkas dilleri var. Güney Kafkas dillerinin iki tanesi yerli değil. Bir tanesi Ermenice. Ermeniler bugünkü daha batıdan Kafkasya'ya geliyorlar eski çağlarda. Onlar Hatta onlar da iki grup. Bir kısmı da Asya'dan gelenler var. Batı'dan gelen Ermeniler Hay olarak adlandırılıyor. Diğer gelen Ermeniler daha farklı. Ve zaman içinde tek etnos haline dönüşüyorlar Hristiyanlığın etkisiyle. Gürcüce'de beş büyük diyalekt var. İmeretya diyaleği, Megrelce, Gürelce ve iki esas diyalekt Kartli ve Kaket diyaleği. Resmi yazışma dili Kartli dili. Kartli diline göre şey yapılıyor. Mesela Çerkezce resmi akademik bilimsel dil Kabardey lehçesine göre şey yapılıyor. Bunlar da böyle. Bir de Azeri Türklerin konuştuğu diller var. Onlar da tamamen işte geçmişten gelen Oğuz Türkleri oraya yerleşmesiyle konuşmuş. Turan kökenli Türkçeyi kullanıyorlar. Bunun dışında tabii belli şeyde mesela kuzeyde Stavropol Türkmenleri var. Muhtelif Yahudi unsurlar var mesela Kafkasya'da İbranice konuşan veya Tatça konuşan Yahudiler var. Yani çok dil konusundan çok zengin bir bölge. Evveliyatında da böyle mesela Roma tarihçisi Plinius orayı anlatırken diyor ki Roma'daki, Kafkasya'daki Roma garnizonları üç yüz tane tercümanla konuşuyorlardı diyor. Mesela Arap tarihçi Mesudi Cebelül Elsan der burada. Diller Dağı der. Mesudi işte yetmiş iki farklı dilin konuşulduğunu söyler. Yani konuşulan diller daima çok fazla. Bugün bile Dağıstan'da mesela dil ve lehçe olarak kırk dört farklı dil ve lehçe kullanılıyor. Dünyadaki en yoğun dil bölgelerinden bir tanesidir Kafkasya.